Agah Bey, bu zarflar size geldi efendim.
Gidebilirsin Cihangir. Şimdi bana cevap vereceksin Şeniz. Çocuklarımın babası kim?
Benim hiçbir suçum yok. Her şey abinin suçu.
Ceren'in bebeği bendendi.
Ben bunların hiçbirini bilmiyordum.
Babalık testini ben değiştirdim.
Ben Nedim'le evlenirken hamileydim abla.
Cemre! Cemre! Cemre!
Ne yapıyorsun? Manyak mısın? Annemleri uyandıracaksın.
Cemre biraz gelir misin? Konuşalım ne olur.
Ya yetmedi mi çıkardığınız rezillikler? Kadın sakinleştiricilerle zor uyudu.
Cemre beni dinler misin? Lütfen. Lütfen.
Damla, anlatmayacağım mı artık? Bak sabahtan beri bir kelime laf etmedin ya. Ne oldu ya?
Yok. Yok benim aklım almıyor. Anlamıyorum ben. İnsan nasıl böyle bir şey yapıp gönül rahatlığıyla susar ya? Nasıl bir kafa bu?
Ya tamam senin aklın almıyorsa bana söyle, belki benim aklım alacak.
Sorma Civan. Civan bunu bilmesen daha iyi.
Tamam. Tamam anlatma. Ama ben bunu kendim öğrenirim biliyorsun değil mi? Ondan sonra kafanı taşlara vurma keşke benden öğrenseydin diye.
Ya ben sana bunu söyleyemem ki.
Damla. Ya ne olabilir bu kadar Damla ya? Ya Allah'ın adını verdim ya. Allah kafayı yiyeceğim. Allah'ın adını verdim ya.
Tamam. Tamam. Tamam söyleyeceğim. Ama sakin olacağına söz vereceksin Civan.
Ha bu benim de ayarlarımı bozacak bir şey yani öyle mi?
Civan söz ver dedim.
Damla kusura bakma. Tutamayacağım sözler veremem.
Civan ben sana bunu söyleyemem.
Tamam. O zaman köşke gidiyoruz. Ben köşkte öğrenirim.
Civan. Tamam. Tamam söz ver.
Tamam söz. Harbiden söz ya. Hadi. Hadi söyle.
Zaten köşke gidince öğreneceksin. Ceren'in bebeğinin babası abim.
Ne diyorsun sen Damla?
Bebeğin babası Nedim değilmiş. Abimmiş. Nedim D N A testinin sonucunu değiştirmiş.
Ne diyorsun sen ya? Damla ne? Bu nasıl, bu nasıl bir ahlaksızlık lan? Nasıl bir kansızlık lan? Ben bunu desem yürü gidiyoruz.
Civan.
Damla yürü gidiyoruz dedim. Yürü.
Civan sakin ol. Civan.
Cemre bana öyle öfke dolu bakma ne olur, dayanamıyorum. Bu hikayenin tek suçlusu ben değilim.
Ya ne dememi bekliyorsun? Ne güzel üstüne yatmışsın diye tebrik mi edeyim? Ha belli ki senin de işine gelmiş. Birlik olup susmuşsunuz. Ben hayatımda böyle çirkin bir şeyin içinde olmadım.
Cemre kimse bana hiçbir şey sormadı ki. Bir kişi bile bana gelip bir bebeğin olsun istiyor musun diye sormadı Cemre.
Yine aynı şeyi yapıyorsun. Yine kendine bir suçlu bulmuşsun, onu cezalandırıyorsun. Öncesinde annen de. Şimdi de Ceren mi? Yine hatanı başkalarına mal ediyorsun.
Bu kadar mı ya? Bu kadar bittim mi yani senin gözünde?
Ya sen beni bir kurtarıcı olarak görüyorsun. Ama önce kendi içinde kendini affetmen lazım Cenk. Kendine inanman lazım. Annen, ben, baban. Biz artık hiçbir şey yapamayız senin için. Önce sen kendini affedeceksin. Burada.
Dedim. Konuşmak için buraya çağırdın da biz ne konuşacağız ki?
Aslında bunu çoktan yapmış olmamız gerekirdi. Geç bile kaldık.
Anlamadım. Ne o?
Artık bu evliliği sürdürmenin bir manası kalmadı. Ceren. Ben boşanmak istiyorum.
Ne?
Duydun, işte boşanmak istiyorum.
Ya ben ne yaptım? Ha? Ya niye kabak yine benim başıma patlıyor? Ben mi dedim sana D N A'yı değiştir diye? Ha? Ben mi dedim Cemre'den saklayın diye? Ben ne yaptım ya?
Ceren. Bu kararın biriyle ya da bir şeyle bir ilgisi yok. Zaten ikimize de faydası olmayan saçma sapan bir oyunun içindeyiz. Bitsin. Hı? Bak. Ben sana ne istiyorsan vermeye hazırım. Ne istiyorsan. Yeter ki kavgasız, gürültüsüz bitsin. Çünkü ben artık bunu sürdürmekten çok yoruldum.